Sayın Kayışoğlu.
Bu ülkede Every way that I can, I'll try to make you love me again. Every way that I can, I'll give you all my love and then every way that I can, I'll cry, I'll die, make you mine again. Söyleyebiliyoruz ama Hejiraçiyaye le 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 delala çiyaye dar hejiroki hem revinoki. Söyleyemiyoruz. Bu kadar.
Ve de mala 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 babe merane le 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 le. Ve de mala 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 babe mala merane de haylo le. Yasakmış dedikleri Kürtçeyi ben burada söylüyorum kardeşim. Eğer yasaksa devletin yetkili organları gelsinler. Aha da ellerimi uzattım. Kelepçeyi taksınlar götürsünler.